Bölge koordinatörümüz de bu konuyla ilgili açıklamalarda bulunacak. Buradan edindiğimiz bilgilerden hareketle de hem bir yol haritası çizmiş olacağız, hem de bundan sonraki çalışmalarımıza daha hız vermiş olacağız. Biraz önce söyledim, işimizde gerçekten bunu çok yakinen hisseden muhtarlarımız var. Belki bağımlılıkla mücadele, özellikle madde bağımlılığı başta olmak üzere içerisinde heba olan gençlerimiz var. Mahallede bunları belki bir iki örnek olarak şu an görüyoruz ama önlemini almazsak ileride bu belki caddelere, belki sokaklara, belki bulunduğumuz apartmana kadar yansıyacaktır. Onun için bunu topyekün olarak bir mücadele olarak görüyoruz. Dolayısıyla basın mensuplarımızı da aramızda görmek istedik. Kendilerine burada huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ziyaretlerimizde bizlere çok yakinen ilgide bulundular. Bizim sesimiz oldular. Her yaptığımız toplantıda yanımızda yer aldılar. Tekrardan huzurlarınızda basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Ayrıca yine muhtarlarımıza eksiksiz katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Ben sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Saygıdeğer bölge koordinatörümüze sözü vermek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı.
Değerli başkanım, değerli muhtarlarım, değerli basın mensubu arkadaşlarım. Yeşilay Cemiyeti 1920 yılında kurulmuş, şu anda 101 yaşında olan bir cemiyettir. Kuruluş amacı da o günkü şartlarda alkol bağımlılığıyla mücadele amacıyla Kırklareli'nin hemşerisi Mazhar Osman'ın başkanlığında 20 kadar ilim adamıyla organize olunup kurulmuş bir cemiyettir. Daha sonra az önce bağımlılık alanlarımızı arkadaşımız saydı. 5 alana ihtiyaca binaen 5 alana yayılarak işte madde bağımlılığı, tütün bağımlılığı vesaire yayılarak şu anda bütün illerde, Türkiye çapında bütün illerde 120 şubesiyle, bazı ilçelerimizde şubelerimiz var. 120 şubesiyle ve dünyada 126 diye ben şimdi hatırıma geldi. 126 ülke Yeşilay'ıyla, Yeşilay Federasyonu, Ülke Federasyonu adıyla ama Türkiye Yeşilay'ının önderliğinde faaliyet gösteren Birleşmiş Milletler'de de az önce sunumunu arkadaşlarımızın duyurumunu yapmış olduğu TBM, yani Türkiye Bağımlılıkla Mücadele formatı Birleşmiş Milletler'de de örnek gösterilen ve İngilizcesi broşürlerinin basılıp bütün dünyaya yayınlanması planlanan bir programla çok ciddi bir şekilde bağımlılıklarla mücadele etmektedir. Bizim iki şekilde değerli muhtarlarım, değerli basın mensupları, iki şekilde temel olarak beş alanda ama iki şekilde çalışmalarımız var. Birincisi bilinçlendirme çalışması. Biz bu bilinçlendirme çalışmalarında tamamıyla bilim kurullarının yapmış olduğu formatlarla, onların oluşturmuş olduğu formatlarla toplumun hiçbir kesimini ayırmadan, çocuklardan başlamak üzere kreş çocuklarından, ana sınıflarından ve bütün yetişkin gruplarına, esnafa, kamuya hiçbir gözetim gözetmeden, ayrım gözetmeden herkese ulaşma gayreti içerisindeyiz.